Siz hepiniz gayet çok normalsiniz. Bir tek ben anormalim değil mi? Tamam. Öyle olsun.
Ne oluyor burada?
Berk Aybüke'yi rahatsız ediyor olan bu.
Ya sen kendi ilişkine baksana Ömer. Senin sevgilin Leyla ile okulda düşman gibi takılıyor ya. Geçen akşam sahilde balık ekmek yiyorlardı. Gayet de güle oynaya. Mutlu mesut.
Ne diyorsun sen ya?
E sor. Hadi sevgiline sor. Sor hadi. Hadi bekliyoruz, sor. Hadi.
Doğru mu?
Hadi bize doğruyu söyle. Yemek yediniz mi? Yemediniz mi? Hadi doğruluk abidesi. Bekliyoruz burada.
Doğru, yedik. Ama dediği gibi bir şey değildi. Tesadüfen oldu.
Tesadüfen. Çok, çok teşekkür ederim sana ya. Çok sağ ol. Sana güvenmemem gerekiyormuş demek.
Sen?
Sakın! Sakın peşimden gelme.
Ömer ben konuşurum onunla, merak etme.
Ne oldu Ömer? Sevgilinin seni dinlememesi güzel miymiş? Hı? Kendini ifade edememek güzel miymiş Ömer ha? Nasılmış?
Oğlum. Sen niye her şeye karışıyorsun oğlum? Kendine gel Berk.
Ne yapıyorsun lan sen?
Lan dolanma ayağımın altında.
Ne yapıyorsunuz ya? Ulan harbiden vahşisin sen be Ömer. Harbiden vahşisin sen be.
Bak Berk. Ömer tamam bırak. Bırak, Burak Hoca gelecek, kendine gel.
Oğlum sana bunu ödeteceğim lan sefil. Sana bunu ödeteceğim, göreceksin. Duydun mu beni?
Sen... Tamam.
Hmm. Ben sana yapacağımı biliyorum Ömer.
Hayırdır, ne oluyor?
Eziksin oğlum sen. Seni küçük görmekte haklılar.
Ne diyorsun lan sen? Hasta mısın oğlum?
Sensin lan hasta. Ruh hastası loser.
Oğlum bak. Kes sesini, elimde kalırsın bak.
Ne var lan? Senden mi korkacağım? Sivrisinek gibi adamsın lan.
Ne diyorsun lan?
Bu kız var ya, sana iyi dayanmış lan. Çok iyi dayanmış lan.
Oğlum!
Harbi söylüyorum, çok iyi dayanmış senin gibi bir eziğe. Ha? Kimsin lan?
Ne gülüyorsun lan? Ne gülüyorsun oğlum?
Aferin kankacığım. Aferin. Çok iyi iş çıkardın.
Ne?
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.